Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır Spor'la World Soccer Champs oynuyoruz. Hemen başlayalım. Yönetimin başına geçtik. Hemen gidenlerden Yusuf Şengüler'i satıyoruz Iğdır'a. Hemen geri geldik. Kaç? 296 bin dolarımız oldu. Evet, şimdi şöyle bakayım. Gelenlere geliyorsun hemen. Tamam arkadaşım, anladım. Geliyorsun buraya. Zirato yazıyorsun. Devam ediyorsun. Lecce'de oynuyormuş şu anda. 100K teklif ediyorum hemen buna. Teklifi reddetti. Vay anasını. 200 bin, 190 bin teklif edelim. Tamam, geldi. Şimdi Zirato'yu aldık. Harika. Kim yerine koyalım onu? Oo, bekle dur bir dakika. Hemen antrenmanı yükseltelim. Antrenman sahalarını falan. Adamlarımız gelişsin. 81 oluyor. O 48'lik SLK kaç? 59 falan oluyormuş zaten. Muhammed Engin. Yok, keser bu ama. Keser. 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 Onur Keser. Dur lan, bu değil. Onur Keser. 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 Onur Keser. 48, bu daha gelişmiyormuş, tamam. Evet, geliyorsun Zehir atıyor, bunun yerine koyuyorsun. Köksal var bir tane 22 yaşında. SLB'miz var. Tamam böyle. Ama bir ikili santrafor oynamamız lazım bizim bence. Ama bir tek bir tane mi santrafor var? Kocaman takımda var anasını satayım. SLB oğlum. Neyse, biz bunu sonra ayarlarız. Hemen şimdi geliyorsun buraya. Evet. Yüksek. Defansif yüksek oynayacağız. Haydi bakayım, devam et. Ve oynayalım hadi bakalım. İlk maçımıza girdik arkadaşlar. Oyun ekranı yönetimi başlamadan. Tamam, biliyorum oğlum oyunu. Aha, gol şansı geldi. Uy! Muhammed Engin penaltıda. Muhammed Engin çekti penaltı. Gol! Muhammed Engin 1-0 öne geçiriyor Diyarbakır Spor'u. Rakip takım fırsatı geldi. Kime taktı lan? Emrah Çelik verdi ileriden. Hop kaydı. Kaleci tutamadı. Gol atıyor maalesef.
Tamamdır hacı. Ha, bize bir gol fırsatı daha geçti. Seymen Yağmur. Verdi oradan pasını. Ali Afgor. O nasıl bir isim lan? Verdi oradan bir daha pas. Serhat Tarhan. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha gelemedi. İlerliyor. Bir şeyler yapıyor. Çekti şutu. Serhat Tarhan. Serhat Tarhan. Devam ediyoruz. Diyarbakır Spor 2, Karakoçan FK 1. Diyarbakır Spor bir daha öne geçti. Seymen Yağmur. Seymen Yağmur geldi. Seymen Yağmur çekti şutunu. Seymen Yağmur. Seymen Yağmur. Devam ediyoruz. İlk dakika, ilk yarı bitmek üzereyken Diyarbakır atakta. Diyarbakır, Serhat Tarhan. Serhat Tarhan geldi. Serhat Tarhan çekti ceza sahası dışına, almadı. Uzaklaştırdı defans. Evet, ikinci yarı başladı. Karakoçan FK 1, Diyarbakır Spor 3. Haydi oğlum. Karakoçan FK atakta. Karakoçan FK çekti ve bizi gol atıyor. Yani devam edelim. 3-2. Karakoçan FK 2, Diyarbakır Spor 3. Ve maçın sonuna geliyoruz sayın seyirciler. Diyarbakır Spor 3, Karakoçan FK 2 sonra. Yal'dan bir şey gelmiş, eyvah eyvah. Real Madrid sezon sonunun başlangıcında size yardım etmeye karar verdi ve size Kylian Mbappe. Oy. Kimi koyalım? Yerine kimi koyalım? Dur. İçöz. İçöz gelsin. İçöz çıksın oyundan ama bu dur bakayım. Gelişiyorsa oyunda koyalım ben bunu. İçöz İlhanlı. Kylian Mbappe be. İçöz, İçöz, İçöz. İçöz. İçöz, İçöz. Oo, en dipteymiş ya. Koymam ben bu oyunu bir de. Oo. Tamamdır. Şimdi hatamız 72 oldu. Gidenler de kim istiyorlar? Zero 1,5 milyon dolar teklif vermişler. Tabii ki de hayır. Evet, şimdi Zerato 49 olmuş. Bir de Kylian Mbappe ver nasıl olsa. Bakayım 72'den 70'e düştü. Zero biraz seviye alsın ya. Evet, Opava'ya karşı maçımız başlıyor. Diyarbakır Spor hemen başladı. Oradan verdi Kylian Mbappe. Kylian Mbappe Zerato'da. Zerato ilerlemeye çalışıyor. Zerato. Zerato. Zerato.
Zeyrato. Diyarbakır Spor. Bir daha serbest vuruş. Zirato da. Zirato geldi. Zirato. Hop. Çıktı oradan. Zirato. Oğlum efsane. Kaç oldu lan bu? 49 50. Geliştirelim biraz. Diyarbakır Spor bir daha atakta. Aldı Zirato. Zirato gidiyor. Zirato. Ey maşallah. Ey maşallah. Opama atakta. Defans oyuncuları. Hop kaydı. Uzaklaştırın lan top artık. Uzaklaştı. Opama 3, Opama 0, Diyarbakır Spor 3, 20 dakikada. Devam ediyor. Evet, devam ediyor. Hareket devam ediyor. Opama atakta bir daha. Opama atmadan. Uy, kaleciye gez. Evet, kalecimiz iyiymiş lan aslında. Oha, dinar varmış lan bir tane. 20 23. Oğlum daha genç olan geçecek kaleye. İş yok. Tamam mı? Onu ben bir oyun alayım. Hop, Zirato verdim bir daha. Burada Kylian Mbappe olsun. O kadar olacak. Kylian Mbappe. Yeteneğin neyse. Devam ediyoruz. Opama, Opa, Opa, Opama 0 olmuştu ne güzel. Hayır. Hayır. Olmadı. Hayır hayır, defans boş. Neyse olur o kadar. Olur o kadar. Diyarbakır Spor şimdi intikam alıyor. Kia Aziroto'ymuş lan. Oğlum iki adam da birbirine benziyor. Zirato golü atıyor. 4-1 öne geçiriyor bize. Opoma. Opoma geldi. Kaydılar. Olmadı. Kaleci Emircan Dindar. Emircan mı? Harbi mi? Oh, Emircan'mış. Ben bunu geliştirmezsem namerdim. Emircan diyor. Hop, ay hayır. Ah, Emircan da. Bak, hayalim kaleci olmaktı. Demek ki Emirhan ben ama olsun. Bir şey olmaz. Bu kadar olacak. Diyarbakır Spor son dakika golünü atacak mı? Bakıyoruz. Açıl lan. Çık oradan. Z aradan çık. Z olmadı. 90 artı 2'de 4-1 Diyarbakır Spor kazanıyor. Golcü Zirato. 2-0 Galatasaray Real Madrid. Ne dedim ben? Evet. Bu arada bir dakika. Dindar'ı hemen kaleye aldık. Emircan Dindar. Mehmet tamam. Emircan Dindar ne kadar gelişiyor Emircan.
Emircan, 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 Emircan ama gelişmen lazım senin Emircan. Olmaz böyle ama. Biz ligde kaçıncıyız bu arada? Lig oynandı mı? Yok lan, daha lig oynamamış. Bu arada son iki maç kaldı ya. <laughs> Ne alt yiyeceğiz biz? Neyse devam edelim. Maçı atlasak mı? Hadi atlayalım. Hadi atlayalım maçı. Aha Diyarbakır Spor. Diyarbakır Spor 1-0 kazanıyor. Diyarbakır Spor 5. başlıyor lig. Harika. Oyuncu sakatlık. Kylian Mbappe de gitti. Aha biz nane yedik. Çok ağır nane yedik beyler, haberiniz olsun. Kadro dışı kaldı ya. Ha dur lan, yok kadro dışı kalmadı, bir saniye. Gir lan oyuna bir daha. Almayacağım ben bunu oyuna, inat ettim. Evet, Tuzla Spor'a karşı maça giriyoruz. Ananı satayım, maç atla dedim. Olsun olsun olsun, 1-0 kazandık. 1-0 kazandık, bu da bir şeydir. 3. sıradayız. Serik Belediyespor'a karşı oynuyoruz. Haydi bakayım başla. Haydi Diyarbakır Spor. Diyarbakır Spor. 1461 Trabzon mu? Ya Seymen gözünü seveyim, niye kırmızı kart görüyorsun ya? İlhanlı geç oyuna oğlum. İlhanlı geç oğlum oyuna. İlhanlı geç oğlum oyuna. Neyse olsun, çıkarttırmıyorlar. Serik Belediyespor olamaz. Hop kayıt olmadı. Ananı... Emircan, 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 Emircan yapmazsın bunu bana. <sighs> Diyarbakır Spor. Hadi oğlum hata. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Oh Diyarbakır Spor be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Verdin onu Ardan. Ardan geçirdin. Zireto. 1-1 yapıyor durumu. Zireto. Zireto. Evet. Hadi bakalım Zire. Biraz daha atabilirsin gol. O 4-1'lik skoru unutma oğlum hadi. Sen yaptın o skoru. Çıkma kaleden. Gerizekalı. Kendime küfür mü ettim daha demin? Dur. Hayır sak. Ay Allah. Hayır. Emirhan, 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 Emirhan. Niye tutmuyorsun Emircan? <sighs> Belli oldu. Ofansif yürü. Ama ofansif dedim. Oğlum mumaya yaptığımızı bize yediriyorlar ha. Dur. Dengeli oynayın. Dengeli oynayın. Enerjiyi al. Enerjiyi ye.
Düşük dur. Düşük ofansif oynayın hadi. Yavaş koşun ama ofansif oynayın. Yapabilirsiniz bence bunu. Hayda. Geride kaldı dışarı attı. Lan bir daha geldiler. Dur lan, hızlı koşun, hızlı koşun. Belki döner lan bu maç. Ben inanıyorum size. 5-1 yenildik. Yüksek oynayın, ofansif. Oğlum bir daha geldiler. Lan hayır. Bit artık. Oğlum bir daha daha geliyor. Oğlum 5-1 yendiler biz. 5-1. 10 kişi kaldık ama biz. Olmaz böyle. Ne oluyor lan? Ulusal kupada oynuyoruz. Z50 olmuş lan en azından, bu da bir şeydir. Bak. Şimdi bizim yeni transferimiz Neil Morris olacak. Bu kale çok iyi. Neil Morris. Bana bak. Neil Morris. Tüm parayı buna yatıracağız oğlum. Zaten 10-42 bin K'mız var. Bak neyse boş ver oğlum. O 17 yaşında harika birisi bu arada. Zirato 50 oldu, harika. Başka artan yok değil mi? Yok. Maça atlayacağız. Beyoğlu Çarşı bizim içimizden geçti. İlk kupadan elenmeyedik. İyiydi. Neyse dur. Yapacağım, yapacağım. Aa, kırmızı kart. Oğlum bu kim lan? Kepez Spor ne oğlum? Oyna oğlum. Ben bu maçı alacağım. Kafama koyduğumu yaparım ben. Defansif yüksek. Haydi oğlum. Yapabiliriz. Diyarbakır Spor, Diyarbakır Spor, Diyarbakır Spor. Hey, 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 hey. Allah kahretsin. Kepez geliyor. Kepek geliyor. Kepek gelme. Oy, aferin Emrecan. Haydi oğlum, o 5 birlik mağlubiyeti düzeltmemiz lazım. Aha Diyarbakır geldi. Z, bunu alman gerekiyor Z. Z, aferin oğlum. Daha hafif. Böyle gel. Böyle gel. Ver oğlum oradan pasını. Çek şutunu oğlum. Serhat Tarhan be. Uf, aslanım benim, aslanım benim. Benim gibi teknik direktör nah bulursunuz siz. Keşke Beyoğlu Çarşı'ya yenilmeseydik. Hadi oğlum artık açacaksın ortanı bir gün. Oğlum ortaya açamıyorsun. Lan orta açacak adam yok. Z. Al oğlum.
Hop fake'ini yersin böyle. Alasını yersin böyle fake'in. Çekti şutunu. İyi be. Oğlum efsaneler yaratıyorum çocuk. Bayıldım ben buna. Diyarbakır Spor. Bir daha atakta. 3-0 yapacak durumu. Diyarbakır Spor. Zirato ceza sahası dışı çekemedi şutunu. Olamaz. Bir dakika ha. Hadi Diyarbakır Spor. Yaparsın aslanım benim. Beyoğlu Yeni Çarşı rakip. O Serik Belediye Spor'un var içinden geçeceğim ben bu arada. Zirato asisti. Aferin aslanım benim. Kepez Spor atak sonunda. Eyvah olmaz. Emrecan Dindar. Çalışmış dersin oğlum. Bebeğim benim. Evet. Arkadaşlar maç bitsin, videoyu kapatalım hemen. Oğlum çok eğlenceli lan. Hop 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 bitik. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.